Hocam dedi, Allah görmüyor mu dedi ya, şu Filistinliler ölüyor dedi, katlediliyor dedi ya. Görmüyor mu yaradan dedi ya. Dedim görüyor. Ne yapmasını istiyorsun? Ya bir yel versin, bir fırtına versin, bir sel versin, bir şimşek çaktırsın. Olmaz mı dedi ya. Olabilir de dedim, ne gerek var dedim. Yani Allah için her şey basit. Ama şöyle de düşünelim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Bedir Savaşı'nda kaç kişiydi Müslümanlar? 313. Müşrikler kaç kişiydi? 1000 kişiydi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ellerini açtı. Ya Rabbi, sana iman etmiş bir avuç Müslümanı helak edersen sana yeryüzünde iman edecek kimse yok dedi. 3000 tane melek geldi. Kaç kişiye? 313 kişiye. Yine Hendek Savaşı'nda 10.000 kişi müşrikler, 3000 kişi Müslümanlar. Allah onlara rüzgarlarıyla yardım etti. Aynı şekilde Muhammed Alparslan Malazgirt Savaşı'nda 15.000 kişi İslam ordusu, Haçlı ordusu 200 bin kişi. Nice azlar çoklara galip gelmiştir. Ne ile? Şuradaki iman ile. İman var ise hiç korkmayın. Aksa tufanında az ya Filistinli mücahitler, hiçbir şeyler de yok. Geçilmez denilen İsrail topraklarına meydan okudular, hala direniyorlar elhamdülillah. Şunu demeyelim. Ya Allah niye Filistinlilere yardım etmiyor? Nüfusumuz kaç bizim Müslümanların şu anda? 2 milyar. Yahudilerin nüfusu kaç? 10 milyon. 200 bin Müslümana bir tane Yahudi düşüyor. Sayımız az olsa elimizi açalım ya Rabbi diyelim. Ama sayımız da çok. Ona rağmen biz hiçbir şey yapmıyorsak suçu haşa Allah'ta değil de biz Müslüman kendilerimizde aramamız gerekiyor. Müslümanların en büyük birbirine kenetlenmemesi, birbirine sahip çıkmamasının sebebi ne demiştik? Halifeliğin kaldırılması.